Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish Dominators YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama Türkiye kill rekorunu tekrardan kırdık arkadaşlar. Tamı tamına 34 mü kill aldık? 35 mi kill aldık? 35 kill almışız arkadaşlar. Manyak bir gameplay sunduk. Şimdi Fortnite'ın sesini biraz kısacağım çünkü benim sesim az gelebilir size. Gördüğünüz gibi yine bir sürü klip yaptım sizler için. Tabii ki yine highlight yapacağım. Bakalım hemen başlayalım. Hiç şey yapmadan. Tuhaf geldi bana ya. Arkadaşlar bakın sadece Pleasant Park'ta 15 kill'le çıktım. Sadece ben. Ya da 10 ayak 10 %100 yaptım. 13 yaptım sanırım Pleasant Park'ta. Bu maç çok komikti ama Salih ya. Vallahi bak. Bu maç çok komik diyorum oynadığımız şeyi. Son analiz videosuna çok like gelince bir daha yapayım dedim ben. Burada daha bir tane vurdum arkadaşlar. Bir baktım adam geldi. Aa dedim. Burada bana nasıl vuramadı onu anlamadım. Bu arada ismim GBP Sinix. Çünkü diğer hesabımdan geldim. Diğer hesabım biraz daha çok arena puanı bayağı bir var. 4000 var. Burada o adamı alınca dedim ki tamam dedim, bitti maç. Neden? Golden Tactical. Golden Tactical arkadaşlar bu oyundaki en ama en OP shot. Görürsünüz birazdan ne demek istediğimi. Bitti. Minimi aldım. Orada Niyazi ne yapmış çok merak ediyorum. Adamın 2 kili var. Adam bize diyor ki geberiyorum gidiyorum diyor. Ha ölüyormuş burada. Cidden ölüyormuş ama. Dalmışlar yani. Ah! Niyazi ne yapıyorsun Niyazi? Çocuğun aim'i görse çıldırırsın. Okey. Allah şükür okey. Ha iki kişi daha gelmiş. Oo, ama cidden de zor zor. Mor tactical çıkmış lan adama da. Oha. Oğlum Salih neler yapmış lan Niyazi orada. Dominate atmış herkese. Sen bayağı bir iyi oynuyorsun artık ya Salih. Bilgisayara geçtiği için arkadaşlar daha iyi oldu. Şimdi burada sana bir koydulardı. Sen bana mes attığın anda seni korudum biliyor musun? Yoksa bavu yiyecektim beynine. <laughs> Of.
Ha, direkt işlediler değil mi? Burada vurdum, tak edit tak vurdum, hemen arkamı kapattım. Hop, o da öldü. Dedim siz kimsiniz Salih'e giriyorsunuz. Hop. Tak double edit. Atamadım soru sonunda. Hop girdim buraya. Tak. Öldü arkadaşlar. Burada zaten 8 killim vardı. Ben diyorum ki burada biz ne yapıyoruz lan dedim. 13 killimiz var. Hadi böyle devam dedim. Bu maçın başında öyle bir şey yapabileceğimiz arkadaşlar aklımın ucundan dahi gelmedi. Geçmedi. Ha valla. Zaten bendeydi rekor arkadaşlar. Şimdi bir daha bende oldu. Burada da o adamı aldım. Çok basit bir şekilde. Sonra bitti. Salih de şu an CSGO oynuyor. <laughs> Burada reboot atacak işte. Hemen 4 katına sarayım. Burada adamları gördünüz. Aa, burada arkadaşlar Abdullah. Vallahi özür dilerim. Ama şu an video çekiyorum kardeşim. Tak tak tak. Ölmedi. Bu adamlar iyi oynuyordu. Niyazi burada öldü. Tak. Tam finishliyordu. Ve elime tam geçirecekti ki tabii ki Bertu yetişti. Niyazi'yi burada kapattım ben. Bir katına sarayım size görün. Hop 26. Oradan açtım. Belki şey yaparım diye ama olmadı. Hop 26. 88. Oradan hop tak tak ve öldü arkadaşlar. Bence o kill mükemmeldi Mongraal klasik attığımda. Ama buradaki adam bana nasıl o kadar vurdu onu anlamadım ben. Cidden ölüyordum. Burada herkes şu an ben ölsem zaten maç bitti. Ama ben hepsini aldım arkadaşlar. Pes etmek yok dedim. Niyazi arkadaşlar bakın. Niyazi'nin şeyine gireceğim. 8, 6, 4. Ben burada şeyi unutmuşum arkadaşlar. Benim kendi hesabımda E'ye bastığım zaman bir kere basmam gerekiyor. Zaten basılı tutuyor. Bu hesapta öyle bir şey yokmuş. Adamın iki canı var. Bakın burada ne yapıyorum. Aa. Neyse boşver. Tamam. 4 katına sardım ben. Zaten Niyazi fazla da kill almamıştı. Anam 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 anam. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu maç böyle bitmemeliydi ya. Vallahi billahi bu maç böyle bitmemeliydi.
Öldüğümüzü zaten görüyorsunuz da. Bence böyle bitmemeliydi. Burada Niyaz adamları daldı. Aldı. Ben de bayağı vurdum onu. Hop, onu da bayağı vurdum. Hatta aldım onu burada. Kapattım etrafımı. Bak 150 can oldum tekrardan. 14 kill devam ediyordum. Arkadan geldi. Kapattım orayı biraz daha. Hop. Hop öldü. Kapattım her tarafı. Bir mini içtim. Rahat yani ya. O kadar da zor bir maç değildi. Ama burada harbi ölüyordu şey. Aldım. Sonra ben burada dedim ki hadi siz birbirinizi reboot edin dedim. Ben gidiyorum dedim. Çünkü şimdi fark ettim arkadaşlar. Kaç killimiz vardı burada? 16, 21, 22 killimiz var dedim. 13 yıl lazım lan dedim. Türkiye rekoru için bir daha dedim. 13 yıl. Hemen basitçe. Şöyle gittik. Burada 3 kişi vardı. Gördüğünüz gibi hemen yine hayıma gittim. Önce altını kırdım tabi adamın, önemli bir şey. 88 hep açtım tak. Burada öldürdüm adamı. Kapattım. Adam yine geliyordu tak kon. Kon arkadaşlar bu oyundaki en ama en önemli şeylerden biri. O konu tutturamazsanız ya maçı ya %75 kaybettin oradaki maç, çünkü adam hayı alacaktı iki kişilerden onlar. Ya çok az bir ihtimalle alacaktım fight'ı ama az yani. Orada Salih finish'imi aldı sağ olsun. Gördüğünüz gibi. Burada ölüyordum az daha. Burada adam bayağı bir öldü sonunda. Ve devam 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 dedik. Ta buraya kadar geldik. Niyazigil hala 5 kill'de. Ama helal olsun, Niyazi de bayağı bir oynadım maç. 79 görüyor musun arkadaşlar? 79'dan falan az damage vurmuyor pompalı. 83. Ya manyak bir şey. Golden Tactical olursa %80-90 maçı alıyorsun zaten. Infantry'yi saldım çünkü tek başıma daldığım için millet hep. Box'a girdiğim zaman sprey atabileyim diye.
Aldım buradaki yine. Sonra işte böyle yaptım. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü hareket arkadaşlar? Şöyle yapayım, bir daha göstereyim. Bakın Golden Pump'ı gördüm, aldım, dedim yok dedim. Geri bıraktım. Neden? Pompalı 200 atar ama 3 kişinin yanında sen aynı box'taysan hangisi daha iyidir? Tactical mı? Ya da pump mı? Pump'la hadi diyelim birine 200 attın. Diğerine nasıl atacaksın? Zamanın kalmaz o kadar. Devam ettim burada. Sonra arkadaşlar iyi bakın buradaki spreye. Adam bana niye sprey yapmadı anlamadım. Burada ses duydum. Tak tak 70 vurdum. 35 70 watt vurdum adam. 70 watt ne demek ya? Herkesin Niyazi'ye bir takıntısı vardı bu maçta ya. Niyazi de arkada kalmış. Adamların hepsini almış zone içinde. Benim de mantığa bakın. Haydaki adamlara çıkıyorum. <laughs> Adamlar şeyde. Köprüde. Köprünün üstüne geçmişler. Oraya biliyorsun değil mi Salih? Orada adamlar Niyazi'ye sıkıyor. Ben orada direkt köprüye biniyorum. Mantığa bak. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Oradaki konu yedim. Ben ne yaptım? Direkt side jump attım yani. Konunun oradan zıpladım. Konunun üstüne zıpladım yani. Öyle bir şey yaptım. Ve bu high ground almama sebep oldu. Salih de bana yardım etti orada. Adamın altını kırdım zaten. Hop hemen kırdım. Burada cidden çok korkmuştum çünkü adamlar iyi oynuyordu. Aldım burada hemen duvarı. Yani alamamışım. Ama hatırlamıyorum. Dün oynadık çünkü maçı. Adamın iki canı falan vardı. 28 şu an 30 kilimiz vardı şu an. Ay 31'miş. He, şimdi 32 oldu. 11 aynen 32 kilimiz vardı burada. Doktor Salon'un aynen 33 34 35 kill yapmışız aynen. Burada ben bilgimi içtim ama burada da bir mesele vardı. Adamlar önümüze çıktı. Burada birini şey yaptım. Burada bayağı bir katkım oldu benim takıma yine. Zaten kill'in yarısından çoğunu ben aldım. Matım yoktu burada. 100-200 matım vardı. Salih'ten hemen istedim. Attı bana sağ olsun 250-300. Hem metalden hem de şeyden. Burada yine şıkırak attım adama. Gidiyorlar. 35-35 lira var zaten.
Salih orada güzel çaldı arkadaşlar kill'i ama hiçbir şey olmaz çünkü nasılsa kill herkese sayılıyor. O yüzden kill'imi çaldım diye muhabbet yok. Burayı biraz sardıracağım biraz çünkü sıkıcı, zaten maçın yavaş yavaş sonuna geldik. Burada zona gittik. Çok şeydi ya. Aşırı yanlış oynadım arkadaşlar. Benim hatamdı. Çok büyük benim hatamdı. Salih adamlar alacaktı tam. Ben de dedim ki yok Salih aşağı in dedim. Bunlara uğraşamayayım. 3 kişi dedim. Ama uğraşsaydık alırdık yani. Sadece adamlar haydi bir de matım az diye şey yaptım. O yüzden de maçı kaybettik. Bak oradaki 3 adamı görüyor musunuz? Burada, burada ve burada. Ben bu adamların hepsini garanti alırdım. Adamlar botun önde gideniydi. Tek yaptıkları şey maçın sonunda görürsünüz. Şimdi söylemeyeyim. Ben bu fake diye bildim. He, çok şey maçtı. Bakın gördünüz mü? Direkt headshot attı ta oradan. Niyazi burada öldü. Adamı gördüm. Alttaki adamı. Löp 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 löp. Öldü burada hemen. Aldım burada hemen her şeyimi. Zaten buradan bundan sonrasını göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama kendi şeyinden göstereyim yine. Şuraya gideyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya geldim. Salih direkt ok yedi zaten. Hiç yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Adamlar haydan tek yaptıkları şey sıkmaktı. Şu sonu göstereyim. Sonunda birini nokladım. Ölmeden önce. Çok şanssız öldüm ya. Benim yüzümden aslında yapamadık. Dalma dediler yani bana. Ama ben dinlemedim, daldım. Sonra bir salan teki zipline'e bindi. Herkesten sprey yiyince tabi. Shield düşmeye gitti. Bana dal deme, dal, ben adamı tek kişi zannediyorum. Öldü burada biri. Burada çok büyük hata yaptım ya. Böyle hatalar yapmamam gerekiyor işte arkadaşlar. Ama orada adam bana nasıl kaç vurmuş o adam bana? Ha, 70 vurmuş yani, normal demiş 60. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yine Türkiye rekorunu kırdık ama üzücü bir şekilde bitti maç. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar 65 aboneyiz. 100 abone hedefimiz arkadaşlar. Yani umarım hedefimize yardımcı olursunuz. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.